Ya abartıyorsun. Her evde bir gün bir 3 boyutlu yazıcı olacak. Kendini bir kötü hissediyor. Çok daha farklı bir boyuta taşıyor. Ne kadar acı olduğunu gördüm. Başarmışlık hissinden ziyade hayali gerçeğe dönüştüren bir araç olarak değerlendiriyorum. Değerli olan sizin hayaliniz o. Merhaba, bu videoda 3 boyutlu yazıcıya nasıl başladım? Neden başlama kararı aldım? Ya da başlamaya beni teşvik eden neydi? Bunları içeren kısa bir podcast tadında rehber ya da eğitici video olarak değil, sohbet havasında bir video hazırlayacağım. Belki bu videoda kendinizden de bir yer bulabileceğiniz ya da kendinizle özdeşleştirebileceğiniz ya da evet ben de böyle düşünüyordum diyebileceğiniz noktalar olabilir. O zaman başlayalım. İşin özünde ben yıllardır yani çocukluk yaşlarımda yaklaşık bir 10-15 sene kadar Legolarla ciddi anlamda bir vakit geçirdim. Burada oyuncaktan ziyade bir şey üretmek, ortaya bir ürün çıkartmak, bir şey yani hayali gerçeğe dönüştürme odaklı hep yaklaştım. O yüzden de neredeyse hani orta sona kadar Lego ile süren bir maceram oldu. Düzenli olarak üretim odağıyla ben bu Lego ile haşır neşir oldum. Tabii sonra yaşın da ilerlemesi, Lego ile vakit geçirmek için vakit kalmaması nedeniyle biraz uzaklaştım. Tabii bu esnada dijital ortamda da farklı üretimlerim oldu ama hiçbiri ya da benim için hiç yoktan dijitaldeki üretim fiili üretimin önüne hiçbir zaman geçemedi. Kendi el emeğiyle üretilen bir ürün ya da ortaya çıkarılabilecek bir malzeme her zaman daha değerli oldu benim için. Yıllardır ben 3 boyutlu yazıcıları takip ediyordum ama ulaşmam biraz geç oldu. Hep ötelemeyle geçti. Açık konuşmak gerekirse. Hani takip ediyorum, yakından ilgileniyorum ama bir sebeple yazıcıya ulaşmak çok kolay olmadı. Burada benim de hatam var. Tabii o zamanlar boyutlu yazıcılar bu kadar ulaşılabilir ya da temin edilebilir, sorun anında müdahale edilebilir ya da rehberli anlatımları çok bol cihazlar değildi. Hal böyle olunca o dönemki sistem kendi üretiminize olanak sağlıyordu. Parçaları AliExpress ya da benzeri platformlardan temin edip kendiniz bu yazıcıyı evde oluşturmanız gerekiyordu. Buna da açıkçası ayıracak çok vaktim yok. O zaman çok daha yoğun bir iş temposuna sahiptim. Hal böyle olunca çok ötelemek durumunda kaldık. Bir gün tekrardan yazıcıları araştırmaya başlarken gördüm, beğendim ve nedense bir an önce alma isteği belirdi ve aldım, başladım. 10-15 sene kadar önce eğer başlayabilmiş olsaydım tabii ki de şu an çok daha farklı olabilirdi. Şu an bir noktada tabii 10 sene olmadı ama şu an birçok aşamasında deneyimleyerek aslında öğreniyorum. Şu an bulunduğum ortam köy. Arkadan çok fazla ses gelebilir. Açık alanda çekim yapıyorum ve kayıt yapıyorum. Sesler için kusura bakmayın. Doğal bir ortam olması açısından böyle bir şey tercih ettim bu sefer. Hem de bir sohbet havasına daha uygun bir çekim ortamı olacağını düşündüm. Rehber içeriklerini zaten kapalı ortamda yapacağım ama sohbet havasındaki bu çekimde şu an Kastamonu'da bir köyde yapıyorum kaydını. Beni 3 boyutlu yazıcıda en çok heyecanlandıran, hayal edilen bir şeyin tamamen kendi emeğinizle gerçeğe dönüştürülebiliyor olması ve benim bu zamana kadar en büyük eksikliğini yaşadığım şey Örnekle evde ya da herhangi bir kırılan malzemede bir parça üretmek gerekiyor. Ama bunu çizmek kolay, çizebilirsiniz. Ama bunu ürettirme aşamasına geldiğiniz zaman bir kalıp maliyeti devreye giriyor. Ve üretim sürecinin neredeyse çizim hariç hiçbir noktasında sizin dokunuşunuz olmuyor. Hal böyle olunca hep bir eksik kalıyordu. Eminim ki içinizde de bu şekilde düşünen birçok insan vardır ki zaten insanların bir kısmı bu mantıkla 3 boyutlu yazıcılara yöneliyor. Hazır bir model ya da hazır bir ürünü basıp kullanmak yerine hayalindeki ya da gerçekten ihtiyacındaki ürünü üretebilmek için insanlar 3 boyutlu yazıcıya yöneliyor. Hal böyle olunca 3 boyutlu yazıcının mini bir fabrika ortamı ve bunun içinde hani bir kalıp gereksinimi olmadan, bir üretim ekosistemi olmadan, yani bir fabrika standartlarında olmadan bu imkanı yaratıyor olması benim için en cazip gelen noktasıydı. Tabii burada hacmin de küçük ve o ev ortamında uygulanabilir olması en büyük artılarından biri. Böylelikle başladım. Dediğim gibi ben üretmeyi seven, özellikle hayalindekini yansıtmayı, hayalindekini gerçeğe dönüştürmeyi seven biriyim. Bu nedenle 3 boyutlu yazıcı bana doğrudan hitap ediyor. Hatta 3 boyutlu yazıcı ile alakalı paylaştığım ilk 3 videoda neden yazıcıyı almamalısınız odaklıydı. Çünkü yazıcıyı almak çok kolaydır. Yani çok bir iki tıkla sipariş verip kapınıza kadar getirebildiğiniz bir ürün. Ama asıl serüven aldıktan sonra başlar. Başladıktan sonra da eğer bu işe gerçekten hevesli değilseniz maalesef sizi ciddi sıkıntılar bekleyebiliyor. Ben de bu sıkıntıların farkında olduğum için bunu kullanıcıları bilgilendirmek istedim. Eğer böyle bir hayaliniz varsa, hayaliniz gerçekten anlık mı? Yoksa gerçekten bu sorunlarla yüzleşebilecek, baş edebilecek ve karşı karşıya geldiğinizde sakin bir şekilde ilerleyebilecek bir hevese sahip misiniz? Aslında bu videoların amacı o. Şimdi ben işin daha çok üretim odaklı yaklaştığım için, üretim dediğimde de sizi yanıltmasın, tamamen bireysel, hani herhangi bir ticari faaliyet durumu da söz konusu değil. Ben tamamen üretim ve bu zamana kadar eksikliğini gördüğüm, kendi nezdimde eksikliğini gördüğüm bir noktadan konuya yaklaştığım için o filament, kalibrasyon, baskı sorunları ya da yazıcının sesi, kokusu, dumanı ya da nicesi, yani bu sayılabilecek sorunların hiçbiri benim nezdimde caydırıcı olmadı. Çünkü hepsinin üstünde hayali gerçeğe dönüştürme noktasındaki ulaşılabilirlik vardı. Bu hepsini ezdi. İlk yazıcıyı aldıktan sonra şunu fark ettim. Yazıcıyı almadığım dönem ki geçtiğimiz dediğim gibi bir 10-15 senedir belki bu. Yani ötelediğim, sonra bakarız dediğim, belki maddi belki manevi nedenlerle uzak kaldığım bu yazıcı, bu cihaz aslında almadığım her zaman benim için pişmanlık. Bunu bir yazıcı ya da bir elektronik ürün olarak düşünmeyin. Yazıcıyı eğer gerçekten üretim odağıyla, hayali gerçeğe dönüştürme odağıyla ele alırsanız bu bir yetişkin logosu olarak düşünülebilir. Çocuklar o Lego oynar. İki tane çocuğum var. Biri 9, biri 5 yaşında. Bir kız, bir erkek. Yıllardır Lego oynuyorlar. Bu da yetişkin logosu. Her yaşa hitap eden bir şey varsa bu da belli bir yaş ve üzerine hitap eden oyuncak diyebilirim. Ama tabii bunu doğru kullanmak gerekir. İnternetten hazır model alıp basmak değil. Nasıl bir Lego yaparken hayalinizdeki evi, hayalinizdeki arabayı ya da hayalinizdeki bir şatoyu inşa edebiliyorsanız bunu da aynı mantıkla ele almak gerek. Böylelikle ben yaşadığım hiçbir sorunda pişman olmadım, isyan etmedim, makineden rahatsız olmadım. Aksine videolarda da bahsettiğim üzere özellikle birinci ve ikinci videoda deneyim taraflarında da değinmiştim bu konuya. Yazıcıda karşılaştığım her sorunu bir deneyim, bir öğrenme süreci olarak ele aldım. O yüzden bunu aleyhime değil lehime kullanmayı tercih ettim. Böyle olunca tabii ki de bazı şeylerin çözümleri daha kolay oluyor. Bir sorunla karşılaştığınız zaman üzülmek ya da sinirlenmek yerine neyi yanlış yaptım acaba diyerek konuya yaklaşıyorsunuz. Bu çok büyük fark. Sizin psikolojinizi dengeleyecek belki temel şeylerden biridir sorunlara yaklaşım noktasında. Kısacası süreç böyle başladı. Tamamen neredeyse lise çağına kadar gelen süreçte bir hayali gerçeğe dönüştürmekteki o anki seçeneğim Lego'ydu ve Lego'yu kullandım. Lego yaşı artık geçtikten sonra ya da ona ayrılacak vakit artık kalmadıktan sonra da onun yerine koyduğum bir ürün oldu. Ama o Lego'yla yazıcıyı alana kadar ki arada geçen belki 10-15 yıllık süreç gerçekten onun eksikliğini ben hissettim. Çünkü ben yıllardır olmayan bir şeyi, örnekle evde bir şey eksik ya da hayalinde bir parça var. En basitinden tripoda bir telefon tutacağı yapacaksın ama hayalindeki yok internette ya da herhangi bir yerde üretilmemiş. Bunu ürettirmeye kalkıp işte bir plastik enjeksiyonla sonuçlandırmaya çalıştığınız zaman bunlar ödenebilir maliyetler noktasında değil. Ya da hani attığın taş ürküttüğün kuş hesabı, belki yazıcıda ürettiğiniz de maliyeti 5 liradır, 6 liradır, 10 liradır. Bunu kalıp, çizim ve plastik enjeksiyon gibi üretim süreçlerine dahil edip dışarıda yaptırdığınız zaman belki 10-15 bin liralara varan bir maliyet durumu söz konusu oluyor. Hal böyle olunca eksikleri ben hep alternatiflerle çözmeye çalıştım. Ama yazıcıyı aldıktan sonraki süreç tümüyle o aradan geçen, yazıcısız geçen 10-15 seneyi diyeyim. Ya da bunu bir yazıcıyla bağdaştırmayayım. Soyut olan hayalin somut bir nesneye dönüştürülememesi olarak ben ele alıyorum ve bunu dönüştüremediğim 10-15 sene gibi değerlendiriyorum bu süreci. Ne kadar acı olduğunu gördüm. Burada bazı izleyenler ya abartıyorsun, hani bu sonuçta bir yazıcı ya da elektronik bir alet diyebilir. Bir noktada bu gerekiyor. Yani bu hayali gerçeğe dönüştürmek bir ihtiyacı olmayan bir şeyi ya da bulamayacağınız, ulaşamayacağınız bir parçayı sizin elinizden gerçeğe dönüşmesi ve bunun kullanılabilir olması. Hani bir başarmışlık hissinden ziyade çok daha farklı bir boyuta taşıyor. Ama tabii bu anlattıklarım internette model görüp ya ben bunu yazıcıya alayım da basayım diyen kişiler için değil. Gerçekten bu yazıcı ihtiyacı hisseden kişilerde geçerli olacaktır. Eminim ki aranızda bu anlattıklarıma hak veren, belki hepsine olmasa da birçoğuna katılan kişiler kesinlikle vardır ki kendilerini de yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Bir sohbet ortamında devam ettirmiş oluruz. Ama ben konuyu dediğim gibi bir yazıcı olarak ele almıyorum. Hayali gerçeğe dönüştüren bir araç olarak değerlendiriyorum. Bugün bu yazıcıdır. Yarın farklı bir ürün çıkar, farklı bir cihaz üretilir. O olur. Ama en nihayetinde bugünkü Hiç yoktan trend 3 boyutlu yazıcı üzerine ki bu trendten önce ben bunun eksikliğini yaşıyordum. Ama dedim ki bugünkü trend 3 boyutlu yazıcı, yarın başka bir şey çıkar. Eğer bu sizin içinizdeki üretme eksikliğini ya da ihtiyaç eksikliğini giderebiliyorsa o zaman onu tercih edersiniz. Ama nihayetinde konu sizin hayalinizi gerçeğe ne şekilde dönüştürebildiğiniz, bir ihtiyacı ne şekilde gerçekleştirebildiğiniz, giderebildiğiniz. En basitinden bir örnek vereyim. Evde oturuyoruz bir pazar sabahı, bir kanca lazım, bir eşya asacağız dışarıya. Kancayı benim bir şekilde orada temin etme imkanım yok. Çünkü pazar sabahı hani bunu temin etmek için ya büyük yapı marketlere gitmem gerekiyor ya mahalledeki esnaf nalbura ya da hırdavatçıya gitmem gerekiyor. Hal böyle olunca benim evden çıkışım, gidişim, alışım, gelişim bunları hesaba kattığınızda yaklaşık en iyi ihtimalle 1 saat demek. Ama evde hali hazırda yazıcım bulunduğu için pazar günü kahvaltıya başlamadan önce çok hızlı bir şekilde bu baskıyı başlatıp daha kahvaltı biterken baskım hazırdı. Yani ben burada zamandan da kar ettim ve ihtiyacıma yönelik bir şey ürettim. Sonuçta gittiğiniz bir yapı markette istediğiniz her şeyi bulabileceksiniz diye bir şey yok. Çünkü belli standartlarda, belli formlarda üretilen ürünlere siz aslında ulaşabiliyorsunuz. Siz o kancanın işte yarı çapını biraz daha hani üst çapı 5 olsun, alt çapı 7 olsun dediğiniz zaman böyle bir üretim teknolojisi ya da hiç yoktan hazırda böyle bir teknolojik bir sistem ya da bir altyapı yok. Sonuçta o nasıl üretilmiş, nasıl çizilmişse o. Ama sizin ihtiyacınız üstün 5, altın 7 santim olması ya da 7 milim olmasıysa burada işte özel üretim süreçleri devreye giriyor. Ben yazıcıyı ilk aldığım dönemlerde böyle çok somut bir örnekle karşılaşınca evet dedim, tamam, ben ihtiyacım tam olarak da buymuş, bunu fark ettim ve ben burada zamandan kar ettim. Maddi kâra zaten girmiyorum. Nakit anlamında gerçekten kar ettiren bir ürün doğru kullanıldığı sürece. Makine maliyetini de düşünmüyorum bu arada. Hani onu ayrı tutuyorum. Şimdi ben çevremdeki herkese yazıcıyı öneriyorum. Ama başta ben de bir hata yaptım ve insanlar bunu ne yazık ki şöyle değerlendirdi. Hani bir ürün aldın ya da herhangi bir elektronik cihaz aldın ve memnunsun ve bunu paylaşmak istersin. Bu noktada düşünenler oldu. Bu beni çok üzdü. Gerçekten sonra şunu fark ettiğim, hani bunu fark ettiğimde sonra ben kimseye yazıcıyı önermedim. Sadece buna gerçekten merak olabileceği, hani böyle üretmeye, bir baskı teknolojisine merak duyabilecek, araştırmayı, incelemeyi, öğrenmeyi seven arkadaşlarıma sadece önermeye başladım. Çünkü şunu biliyordum, kişiyi gerçekten iyi tanıyorsanız, ve 3 boyutlu yazıcı ile alakalı sağlıklı bir kullanım deneyimi elde edebileceğini düşünüyorsanız bunu önerin. Çünkü bazı şeyleri geç tespit ettim. Örnekle benim gibi 10-15 sene sonra, yani ilk hayalden 10-15 sene sonra bunu aldığınız zaman o esnadaki size katabileceği şeylerden mahrum kalıyorsunuz. Zamanında belki biri bana önerseydi böyle hazır sistemler olana kadar ben kendim de bir yazıcı toplayarak bu işe başlayabilirdim. O yüzden ben bunu önermekte bir mahsur görmüyorum. Ama ne yapıyorum? Gerçekten bununla ilgilenebilecek, ilgi duyabilecek, üretmeyi seven, ilgilenmeyi seven arkadaşlarıma, çevremdeki kişilere bunu öneriyorum. Sizin de yapmanızı öneririm. Herkes çünkü bu konulara kolay ulaşamıyor. Herkes bu konular hakkında bu kadar bilgili değil. Bu nedenle madem siz eğer mevcutta bir yazıcı kullanıcısıysanız siz de çevrenizde buna ihtiyaç duyabilecek, merak eden kişiler varsa önerin. Onlar da bir yerden başlasın. Çünkü bazı şeyler maalesef insanların yönlendirmesiyle gelişiyor. Belki hiç ummadığınız bir kişinin aklında bir fikri uyandırırsınız. Yani aklında olmayan bir yazıcıyı belki onun aklına sokmuş olursunuz. Bir şekilde biri için bir başlangıç yapılmış olur. O yüzden ben önerilmesi taraftarıyım. Sonuçta tabii burada doğru ayrım yapmak lazım. İnternetten hazır model indirip baskı alacak ben kimseye yazıcıyı önermiyorum. Almak istese bile, almayı düşündüğünü benimle paylaşsa bile ben gerçekten bunu almaması yönünde bilgi veriyorum kendilerine. Çünkü bu merakla ya da internetten aldım, bastım diyebileceğim bir şey değil. Eğer mevcutta yazıcı kullanıcısıysanız zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Özellikle çizim yapan kişiler içindir bu söylediklerim. Zorlu bir süreç, bol hatalı, bol sorunlu bir süreç. O yüzden sadece internette ya da Instagram'da, Facebook'ta gördüğü videolardan yola çıkarak baskı yapacak kişilere maalesef bu yazıcılar uygun değil. Hiç yoktan ben önermiyorum. Maalesef sonra şu oluyor çünkü hani öneriyorsunuz, kişi bir sorun yaşıyor, bunu sizle paylaşıyor. Hani orada insan ister istemez kendini bir kötü hissediyor. Hani ben önerdim, benden kaynaklı şu an bu adam bu sorunu yaşıyor ya da bu kişi bu sorunla karşı karşıya. Ve kişinin özellikle sizin önerdiğiniz şeyden memnuniyetsizliğini duyduğunuz ya da hissettiğiniz zaman bu daha kötü. O yüzden ben yazıcının artısını ve eksisini anlatıyorum. Anlattıktan sonra aslında tercihi bir noktada kişiye bırakıyorum. Eğer iki yazıcı, üç yazıcı modeli arasında kaldıysa kendi deneyimlerimden ya da kendi incelemelerimden yola çıkarak farklarıyla alakalı ayırt edici özelliklerini paylaşıyorum. Tercihi kişiye bırakıyorum. Bir noktada sorumluluğu karşılıklı paylaşmış oluyoruz böylelikle. Kısacası ben bu konuda şöyle diyorum. Her evde bir gün bir 3 boyutlu yazıcı olacak. Ama az önce de bahsettiğim gibi bu bugün 3 boyutlu yazıcıdır. Yarın başka bir ürün olur, hiç fark etmez. Ama sizin ihtiyacınızı gerçeğe dönüştürmenizde fayda sağlayacak.
Bunu gerçekleştirmenizi sağlayacak bir cihaz her evde olacak ve olmalı da, olmasını da destekliyorum. Çünkü az önce bahsettiğim gibi belki internette belki 100 liraya bulabileceğiniz bir ürünü yazıcıda 5 liraya, 3 liraya üretebiliyorsunuz. Ve tamamen sizin ihtiyacınıza göre üretiliyor. Bu çok değerli bir şey. Aslında işin en ayırt edici noktası bu. Değerli olan sizin hayaliniz o. Hani siz hayal ettiniz, siz çizdiniz. Hele bir çizme sürecine, çizme aşamasına gelebildiyseniz asıl keyif orada başlıyor. Bir örnek vermek gerekirse bu gerçekten yaşanmış bir durum. Geçtiğimiz sene biz bir ev değişikliği gerçekleştirdik. Burada bütün demeyeyim bazı eşyaları değiştirdikten sonra yatağı da değiştirdik ve ben yatak başlığı almadım. Bunu almamaktaki amacım yatak başlığını kendim duvara göre bir tasarımla oluşturmaktı ve ahşap odaklı ilerleyecektim burada. Sonra Printables'la farklı modeller ne var diye araştırırken bir hexagon tasarım gördüm. Sadece tek bir parçadan oluşan 10'a 15 santim boyutlarında bir hexagon parçaydı. Ve sonra şunu düşündüm. Ya dedim bu parça yan yana gelse birkaç tanesi alt üstü yan yana birleştirsek çok güzel bir doku çıkar ortaya. Sonra dedim ki ya bunu bir duvar kaplayamaz mıyız? Yani bir yatak başlığı yapamaz mıyız bununla diyerekten bir fikir çıktı. 6 tane ürettim önce. Yerde denedim, duvarda denedim ve gerçekten hem baskı açısı hem filamentin tonu, parlaklığı, dokusu çok muazzam bir tasarım çıkarttı ortaya. Eşimle de bunu konuştuktan sonra dedim ben böyle bir şey düşünüyorum. Ona da örneğini gösterdim. O 6 tane üzerinden örneğini gösterdim. Onun da çok hoşuna gitti ve ben buna başladım. Yaklaşık 70 parçadan oluşan bir hexagon aynı üründen bastım. Zor oldu sürekli aynı şeyi basmak ki yaklaşık 2 kilo kadar bir filament harcadım. Sonra bu yapıyı kurduktan sonra eksik parçalarını hexagondan kendim ürettim tekrardan. Hexagonu farklı şekillerde keserek ya da biçimlendirerek eksik parçalarını da çıkartmış oldum. Ve bir yatak başlığı çıktı ortaya. Ondan sonra tabii bu yatak başlığı farklı bir fikir doğurdu. Çok çiğ kaldı ve ben buna bir çerçeve hayal ettim. Ve bu çerçeveyi tümüyle kendim çizdim. Boyutlandırması vesaire. İlk çerçeve parçasını ki onu da parça parça yaptım. Yaklaşık 18,5 santim üzerinden ölçümledim hepsini ve birbirine geçmeli olacak şekilde. Bunu da yaptıktan sonra, yani ilk parçayı ürettikten sonra dedim bunda niye bir led olmasın? Çünkü şunu hayal ettim. Eğer hexagonu bir ışıkla süsleyebilirsek hexagonun girintili çıkıntılı dokusu gerçekten hoş bir ortam yaratabilir hayali geldi bir anda. Ondan sonra ben bu test olarak çıkarttığım çerçeve parçasını bir de led deliği oydum. Aslında belli bir bölgesi, yani şerit ledi içine gömülü olacak şekilde bir yuva oluşturdum. Ondan sonra ben bu parçayı tekrardan ürettim. Baktım güzel oldu. Ondan sonra yatak başlığının tamamını çerçeveleyebilecek şekilde adette basarak ben bunu gerçekleştirdim. Bittiğinde gerçekten muazzam bir tasarımdı. Çünkü bu tasarım tamamen bana özel, herhangi bir yerde olmayan, tümüyle benim ihtiyacıma göre ve benim istediğim ölçülerde. Çünkü Bugün herhangi bir yerden alacağınız yatak başlığında modeli çok beğenseniz bile boyutu maalesef size hitap etmiyor. Çok yüksek uzunluklarda ya da genişliklerde üretebiliyorlar. Hal böyle olunca tasarım hoşunuza gidiyor ama sizin ihtiyacınızı karşılamıyor gibi durumlar yaşanabiliyor. Ben burada yazıcının en büyük avantajını burada yaşadım. Ben böyle sorunlarla karşılaşmadım. Kendi ölçümü kendim belirledim. Kendi yüksekliğimi kendim belirledim. Kendi çerçevemi kendim tasarladım. Sonradan şerit ledimi aldım. İçerisine yerleştirdim. Muazzam ötesi bir yatak başlığı oldu. Hatta bununla alakalı da shortlarımda tanıtım videosu var. Çok kısa. Onu da yine açıklama bölümüne eklerim. Merak ediyorsanız da oradan girip de bakabilirsiniz. Sonra tabii fikir fikri doğurdu. Bu sefer şu ihtiyacımız doğdu. Çok güzel bir yatak başlığımız oldu ama komodinlerimiz yok. Komodine ihtiyacımız var mı? Gerçekten eşimle buna ihtiyaç duymadığımızı fark ettik. Ama niye bir rafımız olmasın dedik. Yani yatarken telefon, saat vesaire gibi çok temel ihtiyaçları yerleştirebilmek adına. Sonra ben bir raf tablası tasarladım kendim. Kesik bir dikdörtgen gibi, bir ucundan kesik sadece. Bundan 3 kat yapacaktık. Ayakları Printables'tan buldum. Güzel bir ayak tasarımı aldım. Onunla açıkçası çok vakit kaybetmek istemedim. Ama aldığım ayak örneğini diğer tarafa da farklı bir şekilde kendim boyutlandırarak, biçimlendirerek kullanmak durumunda kaldım. Yine bir noktada tümüyle hazır bir tasarım olmadı yani. Öylelikle bir yatak başlığı solda sağda üçer tane rafla gerçekten herhangi bir örneğini herhangi bir yerde göremeyeceğiniz, görseniz de tamamen benden esinlenilmiş diyebileceğim ve bunda çok iddialı olabileceğim bir tasarım çıktı ortaya. Gören herkes açıkçası çok beğeniyor, yaptırmak isteyen oluyor. Ama bu tamamen bana ait, bana özel, benim tasarımım. Çünkü ben bunu neden yapabildim? Aslında videonun başından beri, hatta serinin başından beri anlattığım nokta bu. Ben bunu nasıl yapabildim? Elimde bunu üretebilecek bir ortam vardı. Bir mekanizma vardı, bir araç vardı. Zaten insan sürekli hayal kurar ama asıl olan bu hayallerin ne kadarını gerçeğe dönüştürebildiğimiz. Şimdi ben burada çok basit bir, belki o hegzagon parçayı üreten kişinin bile buna ihtimal vermeyeceği şekilde o hegzagonu bir yatak başlığı haline çevirdim. Ve o yatak başlığı çerçevesiyle, rafıyla tam bir uyum ve takım içerisinde oldu. Bahsetmek istediğimde aslında konu tam da bu. Yazıcıyı ben bu yüzden öneriyorum. Bu yüzden seviyorum. Yani o an bir şey gördüm, bir ışık yaktı, eşimle paylaştım, farklı bir şey düşündük, hayata geçirdik ve bunların olabilmesini sağlayan şey bu oldu. O yüzden bugün bir 3 boyutlu yazıcıdır bu. Yarın ev ortamında uygulanabilir, belki bir CNC kesim cihazı da olabilir gibi. Ama asıl olan sizin hayalinizi gerçeğe dönüştürmede size ne fayda sağlıyor. Ben şu an bu faydayı maksimum olarak 3 boyutlu yazıcıda görebildiğim için ben 3 boyutlu yazıcıyı şu an şiddetle tavsiye ediyorum. 2 tane kullanıyorum. Şu an bir Creality K1 Max, bir Bambu A1 Combo cihazım var. Öncesinde Arçelik PT1000 cihazım vardı ki Arçelik markasını duyunca biraz şaşırtıyor insanları. Yazıcının aslı Flashforge Adventure 3'tür. Bu Arçelik markası adı altında satılıyor sadece Arçelik PT1000 olarak. Temelde yazıcı Flashforge'la birebir aynı yazıcıydı. Şu an iki yazıcıyla gayet mutluyum. İkinci yazıcıyı alırken bazı tereddütlerim vardı ama aldığım için de çok faydasını gördüğüm aşamalar oldu. O yüzden ben alınmasını, kullanılmasını, öğrenilmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bu podcast tadında güzel doğa ortamında, doğa sesleriyle, arada arkadan geçen araba sesleriyle böyle sohbet tadında bir video hedefim vardı. Sürekli kalıplaşmış konular üzerinden video çekmek değil. Bazen böyle ekranı kapatıp sadece arka planda dinleyebileceğiniz ya da yolda, otobüste ya da araba kullanırken arka planda dinleyebileceğiniz de bir şey olmasını istedim. Ve bu aslında biraz da sohbettir. Ben şu an tek taraflı konuşuyorum ama sizin cevaplarınızı da yorumlarda bekliyorum. Anlattığım şeylerin ne kadarı size hitap etti? Ne kadarlık bir hikayede kendinizi buldunuz? Ya evet, ben de aynı şeyleri düşündüm. Ben de aynı sebeple bu yazıcıya başladım ya da başlamak istiyorum dediğiniz noktalar. Ya da aman be abartıyorsun dediğiniz noktalar. Bunların hepsini şeffaf bir şekilde paylaşabilirsiniz yorumlarda. Yorumlara mümkün olan en kısa sürede ben cevap veriyorum. Çünkü yorum bir teşekkürdür, bir ilgidir, alakadır. Bunu da karşılıksız asla bırakmamayı istiyorum. O yüzden de en kısa sürede cevaplıyorum. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Eğer daha önceden yazıcı kullanmamış biriyseniz ya da araştırma içerisindeyseniz eminim ki bu anlattıklarım faydalı olmuştur. Ona zerre şüphem yok. Çünkü yazıcıya sadece bir elektronik cihaz gözüyle bakmıyorum ben ya da filament sadece bir plastik parçası değil. Yazıcıyla filament bir araya geldiği zaman sizin hayallerinizi gerçeğe dönüştüren, sizin ufkunuzu genişleten bir kombinasyon haline geliyor. Ama mevcutta bir 3 boyutlu yazıcı kullanıcısıysanız evet, belki bu anlattıklarım fayda anlamında çok bir şey katmaz ama dostluğu pekiştirir, samimiyeti geliştirir. O yüzden yorumlarda bekliyorum. İyi, kötü ne düşünüyorsanız, videoda kendinizden ne buluyorsanız paylaşmanızı merakla bekliyorum. Belli dönemlerde bu tarz videolar çekeceğim. Böyle sohbet tadında sizlere ulaşmaya çalışacağım. Bu video biraz spontane gelişti. Dediğim gibi şu an Kastamonu'da bir köydeyim. Her ihtimale karşı hazırlıklı olmak adına arabanın bagajına tripodu, mikrofonumu ve minimum ekipmanlarımı da yerleştirmiştim. Böyle sakin, sessiz, huzurlu bir ortam görünce de bunu videoya neden bir arka plan olarak yansıtmayalım dedim. Öylelikle böyle dış çekimde doğal ışıkla, doğal manzarayla bir çekim olmuş oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu hazırlarken ki temeli podcast'tir. Bir yerden bir yere giderken ekrana bağlı kalmadan sadece normal bir şekilde dinlenebilecek, sadece dinlemeyle yetinilebilecek halde hazırlamaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz ya da dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dahasını devamı videolarında görüşmek üzere. Rehber videolarım zaten her hafta yayına devam ediyor. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sohbet hoşunuza gittiyse de abone olabilir, beğenebilir. Meraklı arkadaşlarınız varsa kendileriyle de paylaşabilirseniz beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.